TÜRKİYE'DE siyaset nereye gidiyor? Partiler kimlerle ittifak kuracak? Türkiye'de ekonomi nereye gidiyor? Ekonominin kötü gidişatı ilk koronavirüs vakasının görüldüğü ve ilk pandemi sürecinin iki bin yirmi Mart'ı öncesi başladı ve pandemi koronavirüs salgını bahane ediliyor. Ocak iki bin yirmide Türkiye ekonomisinde kriz çoktan başlamıştı. Mart iki bin yirmide Türkiye'de başlayan koronavirüs ve pandemi süreci iktidar tarafından sadece gerekçe gösteriliyor, sadece bahane ediliyor. Yeni kurulan partiler bir ittifakın içinde yer almalılar. Bir ittifakın içinde yer almayan, Millet İttifakı'nda yer almayan yeni kurulan partiler tek başına seçime girmeleri halinde alacakları oylar AK Parti'ye yarar. Eskiden Türkiye koalisyonlarla yönetiliyordu. Şimdi ise sadece adı değişti. İttifakla yönetiliyor. Değişen bir şey yok. Ufukta erken seçim var. Haberin tamamını izleyin, beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. Kütahya'da bir yerel gazetede yıllardır köşe yazarlığı yapan gazeteci Aladdin Uygun yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Türk siyaseti iki bin on sekizde başkanlık sistemine geçildikten sonra değişik bir şekil aldı. yüzde elli şartıyla e, parlamentonun etkinliği azaldı e, ve tek e, yerden, tek e, cepheden bir yönetim şekli başladı. Ama tabii Türkiye'nin bunu kaldırması için e, bu sistemin iyi oturması gerekiyordu. Maalesef e, oturmayan e, yerleri var. Yargı erki e, maalesef e, birçok şeye hakim olması gerekirken yargı erkinin de bir kenara bırakılarak bu sistemin e, bypass edilmesi e, söz konusu oldu. Yani tek adamlık e, yönetimine doğru bir gidişat var. Tabii bu gidişat e, böyle devam etmez. E, parlamentonun pasifize edilmesi ve seçim sistemindeki değişikliklerin yapılmaması e, Türk siyasetinde bundan sonra ittifakları mecbur hale getirdi. E, sadece e, ikili ittifaklar değil, de, değişik ittifaklar da doğabilir. Çünkü bu sistemde ve şu andaki mevcut e, partileri incele, incelediğimizde tek başına hiçbir partinin yüzde elliyi aşması mümkün değil. Bu sorun e, ittifaklarla giderilmeye çalışıyor. E, tabii burada birbirine benzemez e, partilerin, birbirine benzemez fikirlerin e, bir araya gelmesi aslında yadırganıyor. Bunda yadırganacak bir şey yok. E, çok seslilik demokrasilerde her zaman e, yarar getirmiştir. Türkiye e, bu sistemle, bu başkanlık sistemiyle gidildikçe bu o ittifakları görecektir.
Ya, bu, bu yabana atılacak bir konu değil. E, çünkü sadece bu diğer partiler için değil, AK Parti için de geçerlidir. Çünkü e, şu andaki mevcut e, haliyle M H P'siz bir AK Parti e, işlemez durumda olduğu aşikar. Dolayısıyla e, o şekilde iktidar, e, bu şekilde iktidar, e, bu savaş erk savaşı e, ve güç savaşı, e, ittifak olmadan hiçbir yere varamayacağız. Ama tabii önümüzdeki dönemde e, ittifaklardan e, doğacak neticeler ne getirir ne götürür bunu bilmek e, şu anda çok zor. Ancak e, Millet İttifakı olsun, Cumhur İttifakı olsun şu anda Türkiye'de en güçlü gözüken iki sistem. E, bu sistemde e, devam edilecektir. Yeni partilerin e, bir oluşum içinde olması da tabii bunda e, önemli. E, özellikle son bir yılda birçok parti kuruldu. Kurulmaya aday partiler var. E, baktığımızda bunların da e, maalesef bu şablonda ittifak içinde yer alması dışında bir seçenek gözükmüyor. Evet, şu şablona e, baktığımızda e, Türkiye'nin e, ekonomisi e, maalesef iyiye gitmiyor. Şimdi e, geçmiş dönemlerde e, koalisyonları eleştirmiştik. Aslında koalisyon Avrupa'nın birçok ülkesinde e, yapılan e, bir sistem. Koalisyonlar aslında sağlıklı işlediği takdirde birbirini denetleyen ve olumlu bir mekanizma. Türkiye maalesef bunu beceremedi. Ben de e, geçmiş koalisyonlar döneminde siyaset yaptım. E, basının içindeydim. E, Türkiye bundan e, yarar yerine zarar sağladı. Ancak şöyle mantıkla baktığımızda koalisyonlar hiçbir zaman e, ülkeye zarar vermedi. Gerek ekonomik olarak gerek istikrar olarak e, pek çok faydaları da oldu. Eğer e, bu başkanlık sisteminde e, başka zaruret yoksa e, diğer partilerin de bu şablona katılması gerekmektedir. Çünkü yüzde birlik, yüzde ikilik oy al, alan partilerin oyları hem boşa gidecek hem de e, birinci partiye yarayacağı için e, bu sistemi e, hükümet bence devam ettirmekte ısrarlı, çünkü kendisine yarar sağlayacak. E, diğer partilerin e, ittifaklara girme zorunluluğu dışında hiçbir şansı yok. Eğer bunu e, tek başına zorlamaya kalkarlarsa bu, bu konuda AK Parti'nin ve e, ittifakın ekmeğine yağ sürmüş olurlar. Ancak şöyle baktığımızda ekonomik politikaların belki pandemiyle ilişkisi olabilir. Ancak e, pandemi dünyayı bir senedir etkisi altına aldı. Bir sene öncesindeki Türkiye'ye baktığımızda yine bir kötü gidiş vardı. Yani bunu sisteme, tek başına sisteme yüklemek e, mümkün değil. Bu tek adamlığın verdiği bence e, ve tek elden yönetmenin verdiği sıkıntılar, sancılar, Türkiye'deki erkler doğru işlemediği için e, hegemonyacı bir politika güdülmekte. E, İnşallah e, bu sistem kısa sürede değişir veya revize edilir. Revize edilmek zorunda da e, bu konuda yapılabilecek çok şey var ama e, umarım partiler anlaşır diye düşünüyorum.
Peki ufukta bir seçim görünüyor mu?
Şu anda ufukta bir seçim e, AK Parti'nin işine gelmeyecek. E, belki bir kesimce e, gözükmüyor olabilir ama Türkiye'nin şartları, ekonomik zorluklar ve içinde bulunduğumuz ortam e, bir erken seçime doğru gidişatı göstermekte. Şöyle, e, dünyayı etkisi altına alan bu pandemi ekonomik olarak pek çok ülkeyi etkiledi. Ama ekonomisi güçlü e, olan ülkeler daha az etkilendi. Türkiye'nin e, şartları da ortada. Sadece bunu pandemiye bağlamak e, doğru değil. E, bu konuda çünkü şöyle, pandemi Türkiye'yi bir senedir ekonomik olarak etkisi altına aldı. Ama ekonomi bir sene öncesinden de kötüye gidiyordu ve Türkiye sos vermeye başlamıştı. Adeta benim deyimimle e, tabiri caizse Türkiye'nin ekonomisi duvara toslamıştı. Ben çünkü mesleğim icabı da biliyorum. Gazetecilik olarak değil, muhasebecilik de mesleğim olduğu için e, son birkaç yıldır ülke ekonomisi gerçekten iyiye gitmiyordu.